Hadi ya. Ne diyorsanız deyin hadi.
Efendim iyi akşamlar diliyor, saygılar sunuyorum. Bu akşam burada Gebze'den gelen Çelik ailesinin değerli kızları Deniz ile
Söyle, o yapsın. Söyle.
değerli hemşerimiz Anar ailesinin kıymetli oğulları Osman'ı üzere toplanmış bulunuyoruz. Kendileri belediyemiz evlendirme dairesine müracaat ederek evlenme taleplerini içeren beyannamelerini vermişlerdir. Evlenme dosyalarında yapılan incelemede Türk Medeni Kanunu'na göre evlenmelerine bir engel bulunmadığından huzurlarınızda kendilerine soruyorum. Hastalıkta ve sağlıkta ve bir ömür boyu hiçbir tesir altında kalmadan kendi isteğiniz ile Bay Osman Anar ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Aa bak patlattılar. Gördün mü? Patlattılar. Gelin şimdi.
Bay Osman Anar, iyi gün boyu ve hiçbir tesir altında kalmaksızın kendi isteğinizle Bayan Deniz Çelik ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ya bir memur diyorsan ben söylüyorum ya.
Osman, kendini hiç yorma.
Bak bu Japon malı çıktı, onlar Çin malı.
Çünkü işe malum o. Değerli tanıklar Sayın Emine Yöndemir, Sayın Mesut Akın. Gelin hanım ve damat beyin beyanlarını işittiniz. Kendilerini tanıyor ve tanıklıklarını kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır deseydi masaya oturmazlar.
Şimdi bu mutlu olayı evlenme kütüğüne imza atarak akit haline.
<laughs> Tamam yazıyormuş, sorun yok. O engel oluyor bak, o biraz çekilse sen fotoğraf rahat çekersin. Dur bir dakika.
Biraz kaç olsun. Çeksin yani.
Osman'ı herkes çok çalışkan diye söylüyor Deniz. Yani onun için dışarıda çok çalışınca zaten evin içerisinde de o sana ait. <laughs> Onun için roller, evet, roller böyle oluyor.